Evet gençler. Şimdi size hatayı göstereceğim. Yaşadığım sorunu göstereceğim. Biraz birikelim. Biraz birikelim arkadaşlar. Ben size yaşadığım hatayı göstereceğim şimdi. Hep birlikte olur da hatayı yaşamış olan varsa bana bir yardımcı olsun. Uğraştım uğraştım, maalesef çözemedim. Biraz daha çoğalalım da ben hatayı göstereceğim size. Hep birlikte bakacağız. Belki bir çözüm bilen vardır. ETS 2 ile alakalı bir sorun yaşıyorum şu anda. Onunla ilgili bir çözüm arıyoruz. Ne yaptıysam ne ettiysem olmadı maalesef. Şimdi ben size sorunu öncelikle bir kere bir göstereyim arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz şurada ETS2 Truckers MP'mizin dosyası duruyor. Bakın. Hep birlikte göreceğiz nasıl girdiğimiz oyuna. Truckers MP ile girdiğimi herkes görsün. Şimdi normalde buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu ekran geliyor. Buraya bastığımızda normalde oyuna giriyoruz. Ben öncelikle şu ekran yakalamayı bir devre dışı bırakayım. Tamam. Şimdi oyun yakalamayı aktif ettim. O Launch ETS'ye bastım şimdi gençler. Bakın hep beraber izleyin. Bakın. Şu an siyah ekran. Görüntü yok. Normalde beni burada server ekranına atması lazım. Şu an hala görüntü yok. Bakın bende de yok, sizde de yok.
Bakın server ekranı geleceğine direktmen bu ekran geliyor. Böyle enteresan bir durum. Hiçbir şekilde server ekranı gelmiyor. Direktmen gördüğünüz gibi oyun ekranının profil kısmı geliyor. Beni hiçbir şekilde şeye yönlendirmiyor. Nedir o? Server ekranına yönlendirmiyor. Normal oyun başlarken ekran simsiyah oluyor. Şimdi yaptığım çözümleri söyleyeyim ben size. ETS2 MP'yi sildim, yükledim. Hem de 3-4 kere. Bunu söyleyeyim. ETS2 MP yükledim. Sildim, olmuyor. Yönetici olarak çalıştırdım, olmuyor. Steam'den dosyaları, klasörleri doğruladım, olmuyor. Başlatıcıya sağ tıklayıp özelliklerden Windows 8'i seçtim. Windows Vista'yı seçtim. Windows 7'yi seçtim. Her türlü her şeyi değiştirdim. Yine olmuyor. Bunları denedim. Truckers MP'yi kaldırdım, yükledim. Çirkin oyuncu. Yönetici olarak çalıştırdım. Ata atsam. Config dosyalarını değiştirdim. Belki config'de bir şey vardır dedim. Onu bile değiştirdim. Yok. Bilenler varsa yazsın gençler. Her günkü girdiğim oyun, her günkü oynadığım oyun. Ya Steam'le ne alakası var arkadaşlar? Steam'le bir alakası olsa diğer oyunlarda da sıkıntı olur. Abicim zaten World of Truck'a hesabım bağlı. World of Truck'a hesabım bağlı olmasa nasıl gireyim bugüne kadar oyuna ben? Burak sen de mantıksız mantıksız şeyler yazıyorsun abicim ya. Bilmiyorum bari söyleme. Bakın gençler, yönetici olarak çalıştırdım. Tekrar tekrar söylüyorum. Yönetici olarak çalıştırdım. Bakın şimdi ekranı görüyorsunuz, tamam mı? Tekrar ekranı görüyorsunuz. Bakın sağ tıklamışım. Aha, Truckers MP.
Ya Burak'cığım, onunla bunun bir alakası yok. Sistemsel olarak bağlanıyor. Oyun profilini ben niye bağlayayım abicim? Oyun profilinden bahsediyorsun sen. World of Truck'ın bağlantısını bilmiyorsunuz. Yazıyorsunuz abicim boşu boşuna. World of Truck'ın profil bağlantısını istiyor. Oyun bağlantısını değil. Anlatamıyor muyum ben size? Alın, yönetici olarak çalıştırıyorum şimdi. Onu söyleyenler görsün. Şimdi ben çift monitör kullandığım için çalıştırma ana ekrana geliyor çünkü yönetici olarak çalıştırdığım için. Bakın. Yine ses var. Görüntü yok. Gördüğünüz gibi. Açılıyor. Ah, yine aynı ekran. Bir de işin garip tarafı klavye ile mouse tamamen devre dışı. Klavye ile mouse'u da kullanamıyor. Bir de öyle bir gariplik var. Oğlum OBS'i niye kapatıyorum? Beyinsiz misin ya? Oyunu kapat. Şimdi kim ne yazıyor bir bakayım. Ekran kartımla alakalı değil. Ekran kartımın driverları da güncel. Bakayım şöyle. Şimdi config dosyasını sil diyen arkadaşlar var. Siliyorum. Bakalım düzelecek mi? Göreceğiz. Yedeğini alıp tekrar sildim. Saçma sapan dalga geçerek şeyler yazanlar engelleyin gitsin. Aha oldu lan. Vallahi oldu be. Oğlum adamsınız lan. Kim yazdı lan o config dosyasını sil diyen? Vallahi oldu var ya. Kimdi lan o config dosyasını sil diyen? Ne diyor bu? Oyun güncellemelerinin ve haberlerinin otomatik olarak kontrol edilmesine izin vermek istiyor musun? Evet diyelim.
Kimdi lan o? Ödüllendireceğim lan onu. Vallahi billahi oldu var ya. Şimdi herkes ben yazar. Allah belanı versin senin, değil mi? Config dosyasından mıymışsın? Abicim kaç saattir buna uğraşıyorum ya. Kimdi lan o? Kimdi lan o yazan? <laughs> RNS oyun mu? Acaba RNS oyun mu? Nereden biliyorsun sen Ozan oy olduğunu? Adamsın lan, aferin lan sana. Kimse o var ya. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var yalnız. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi benim merak ettiğim başka bir şey var. Kimdi lan o? Ben ona şeyden bakarım. Şimdi bir dakika. Şimdi bu tekrar yeniden bir tane şey açmış. Yeniden bir tane dosya açmış kendisi. Şimdi benim bütün ayarlarım bu şekilde oldu, sıfırlandı büyük ihtimalle. Kendisi yeni bir klasör oluşturmuş. Evet. ETS2 hata verdi gençler. Çözmüş olduk sonunda. Abicim bununla alakalı hiçbir şey yok. Forumlarda araştırdım. O kadar araştırdım her yerde. Yok abi. Bir tane adam da çıkıp da şu config dosyasını sil dememiş. Sildim vallahi oldu. Eyvallah RNS oyun adamsın. Eyvallah. Şimdi tekrardan bir daha açayım. Bu niye böyle bir acaba sıkıntı yarattı durup dururken? Peki bunun durup dururken sıkıntı yaratmasının sebebini bilen var mı? Şimdi hiçbir sıkıntı yok. Yani gayet normalim. Bu arada bugünkü konvoyumuz da iptal oldu zaten. Bir tane konvoy hazırlamıştım.
1, 2, 3, 4. Sesimi duyuyorsan anlıyorsundur. 1, 2, 3, 4. 4 tane konvoy var. Gençler 4 tane konvoy vardı sizle beraber konvoy yapacağımız. Ama başka güne kaldı. Birinci konvoyumuz da bu. Evet. Şu an bağlandı. Sıkıntı yok. RNS oyun demiş ki abi senin sıfır kamerasını yaparken ben bu hatayı yaşadım. Config dosyasını sildim. Tekrar düzeldi, o şekilde çözdüm demiş. Eyvallah. Adamsın lan. Vallahi adamsın. Ama ben sıfır kamerasını çok uzun zamandır kullanıyorum. Niye böyle bir hata şey yaptı bana? Niye böyle bir hata verdi? Hayret. Evet. Şu an online'ım. Sıkıntı yok. Gördüğün gibi. Yo, ekran kararmaması lazım. Tamamdır gençler. Vallahi çözdük sıkıntıyı ya. Şimdi sıfıra basınca ne oluyor lan? Sıfıra basınca bir şeyler oluyor ha. Böyle Allah Allah. Garip bir şeyler oluyor. Bu sizle oynayacağım save dosyası gençler. Bu save dosyasını sizle paylaşacağım. Buradaki tırları oynayacağız. Onu söyleyeyim. Tamamdır. Gençler eyvallah. Özellikle sorunu çözen RNS oyuna teşekkür ederim buradan. Canım benim. Eyvallah, adamsın. Şunu kapatayım da beyaz ekranda kalmaz. Tekrardan ben bu sıfır kamerasının falan ayarını yapayım. Yapacak bir şey yok. DLC yok arkadaşlar. DLC'siz olacak. DLC olmayacak. Haberiniz olsun. Artık bugün geçti. Saat 11'e geldi çünkü. Bugün olmaz. Yarına bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Onu yarına yapacağız.
RNS oyun. Discord'da değilsen Discord'a gelebilirsin. Gelmek isteyen arkadaşlar da gelebilir. Ozan şey atarsan, Discord linki atarsan gelmeyenler gelebilir. Yalnız gerçek adınızla yaşınızı belirtiyorsunuz. Discord isminizle, haberiniz olsun. <clears throat> Yarın konvoy olacak. Merak etmeyin inşallah. Ölmez de sağ kalırsak. Bugün yapacaktım işte, bu sıkıntıyla uğraşıyordum ben. 2 saattir bu sıkıntıyla uğraşıyordum. Video çekeyim dedim. Ona da gerek yok dedim. Sonradan vazgeçtim. Dedim iyisi mi ben bir canlı yayın açayım. Canlı yayındaydım. Kesinlikle bunun sorunu çözümü vardır dedim. Yaşayan birisi vardır bu sıkıntıyı dedim ve de çıktı Allah'tan. Gençler teşekkür ediyorum. Özellikle RNS oyuna teşekkürler. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşürüz.